Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz kısmetse. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatü sayın dinleyicilerim ve sayın izleyicilerim. Bugün kısmetse Bakara Sûresi'nin yüz elli dördüncü ayetinden yüz altmış üçüncü ayetine kadar okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz anlayamazsınız. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma, fakirlik ile deneriz. Ey Peygamber, sabredenleri müjdele. O sabredenler kendilerine bir bela geldiği zaman, biz Allah'ın kullarıyız ve biz ona döneceğiz derler. İşte Rablerinden bağışlamalar ve rahmet hep onlaradır ve doğru yolu bulanlar da onlardır. Bir açıklamamız var. Bedir'de şehit düşen on dört kişi hakkında nazil olduğu rivayet edilen bu ayet, kabir azabına yahut safasına da delildir. Ölüm, korku, açlık, mal azlığı, fakirlik, hastalık. Bunların hepsi birer imtihandır. Bunlar dünya hayatının ayrılmaz parçalarıdır. Hiç kimse bunlardan birisine yakalanmaktan kurtulamaz. En sonunda herkes ölecektir. İnanan akıllı kişi bunları Kur'an'a göre anlayıp değerlendirendir. Estağfirullah. Şüphe yok ki Safa ile Merve Allah'ın koyduğu nişanlardandır. Her kim Beytullah'ı ziyaret eder veya umre yaparsa, onları tavaf etmesinde kendisine bir günah yoktur. Her kim gönüllü olarak bir iyilik yaparsa, şüphesiz Allah kabul eder ve yapılanı hakkıyla bilir. Açıklamamız: Safa ile Merve, Kabe'nin doğu tarafında iki tepenin adıdır.
Hacer validemiz Hazreti İsmail için su ararken bu iki tepe arasında yedi defa koşmuştur. Bugün hac ve umre için Beytullah'ı ziyaret ve tavaf edenler aynı zamanda Safa ile Merve arasında say ederler. Ayette iki tepe arasında say etmekte, gelip gitmekte günah yoktur denilmiştir. Çünkü cahiliye devrinde her iki tepede de birer put vardı. Her ne kadar İslam bu putları kaldırmışsa da bazı kimselerin içinde bir şüphe kaldı. İşte yukarıdaki ayetle bu şüphe tamamen giderilmiş oldu. Estağfirullah. İndirdiğimiz açık delilleri ve kitapta insanlara apaçık gösterdiğimiz hidayet yolunu gizleyenlere hem Allah hem de bütün lanet ediciler lanet eder. Ancak tevbe edip durumlarını düzeltenler ve gerçeği açıkça ortaya koyanlar başkadır. Zira ben onların tevbelerini kabul ederim. Ben tevbeyi çokça kabul eden ve çokça esirgeyenim. Ayetlerimizi inkar etmiş ve kafir olarak ölmüşlere gelince, işte Allah'ın, meleklerin ve tüm insanların laneti onların üzerinedir. Onlar ebediyen lanet içinde kalırlar. Artık ne azapları hafifletilir ne de onların yüzlerine bakılır. İlahınız bir tek Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Çok acıyandır ve sonsuz merhamet sahibi olandır. Sadakallahül azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı dualarımızın kabulü için, bütün vefat etmiş insanlarımızın, kardeşlerimizin, akrabalarımızın, yakınlarımızın ruhu için El Fatiha.